Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem ötesi, lezzet konusunda level atlamış trileçe tarifini hazırladım. Öyle lezzetli ve o kadar güzel bir tarif ki inanın dışarıda böylesini bulamazsınız. Benim trileçe tariflerim meşhurdur. Uzun zamandır beni takip edenler bunu çok çok iyi bilirler. İnanın bu tarif level atladı diyebilirim sizlere. Lezzet garantisi veriyorum diğer tariflerimde olduğu gibi. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden bu muhteşem trileçemizin yapımına başlayalım. Bu arada üzerini iki sos olarak hazırladım. Ama videonun içerisinde de anlatacağım. İsterseniz tek sos olarak da hazırlayabilirsiniz. Trileçemizin kekini hazırlamakla başlayalım. Öncelikle altı adet yumurtayı sarısını ve beyazını ayırmadan bütün haliyle çırpma kabına alıyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı kadar toz şekeri ilave edip ortalama iki dakika kadar çırpıyorum. iki dakikanın sonunda bir çay bardağından bir parmak eksik sıcak suyu ilave ediyorum. Çok böyle kaynar olmasına gerek yok ama kesinlikle soğuk da olmasın. Sıcak suyu ilave edip çırpma işlemine devam ediyorum. Bu aşamadan sonraki kısım çok önemli. Mutlaka iki üç misli kabarıp rengi iyice açılana kadar çırpmamız gerekiyor. Bakın şu an böyle mayonez kadar yoğun bir kıvam aldı diyebilirim. iki su bardağı tepeli artı bir tepeleme daha yemek kaşığı un. Birçok tarifimde olduğu gibi o minicik elleriyle kızım da bana yardım ediyor. Bir paket kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilini eleyerek ilave ediyorum. Unu ve kabartma tozunu ilave ettikten sonraki aşama çok önemli. Kesinlikle fazla çırpmayın. Bu kekinizin kabarmasını engelleyecektir. Sadece un tamamen içerisinde kaybolsun yeterlidir. Hazırladığım trileçe harcını borcamın kenarından dökmeye başlıyorum. Özellikle sadece orta kısımdan dökmüyorum ki kekimiz pişerken bombeli bir görüntüsü olmasın. Bu arada borcamı da hiç yağlamadım. Yağlamaya da gerek yok zaten. Her tarafına eşit şekilde yayılabilmesi için bir spatula yardımıyla güzelce düzelttim. Şöyle bir iki defa hafifçe tezgaha vuruyorum ki içindeki hava kabarcıkları üzerine çıksın. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında alt üst ayarda pişirmeye gönderiyorum. Kekimiz pişerken biz de üzerinin karamel sosunu hazırlamaya başlayalım. İsterseniz keki pişirmeden önce veya bir gün öncesinden de hazırlayabilirsiniz. Karamel sos için bir su bardağı toz şekeri tencereme alıyorum. Özellikle çelik tencere kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü rengini daha iyi anlayabilmeniz için. İlk başta kesinlikle karıştırmıyorum. Gördüğünüz gibi tencereyi sağa sola götürüp getirerek bu hale getirdim. Bu aşamadan sonra artık karıştırma işlemine başlayabilirim. Bu kısımdan önce kesinlikle kaşığı bulaştırmayın. Çünkü şeker yapışıyor ve hoş bir görüntü ortaya çıkmıyor. O şekeri kaşıktan eritmek de çok zor oluyor. Bu kısmı özellikle gösteriyorum. Bakın bazen böyle kenara alıyorum. Çünkü karameli yaparken yakmamak çok önemli. Eğer yakarsanız acımsı tadı hissedersiniz ve asla yaptığınızdan tat almazsınız.
İçindeki şekeri tamamen erittim. Rengi çok güzel, altın sarısından daha koyu bir kıvam aldı. elli gram kadar tereyağı ilave edip eriyene kadar karıştırıyorum. Tereyağı tamamen eridikten sonra bir paket kremayı ilave edip karıştırmaya devam ediyorum. Bir paket krema bir su bardağına eşit geliyor iki yüz mililitre olanlardan. Güzelce karıştırıyorum. Bu kısımda çok aşırı kaynatmayalım ama çok da sıvı bırakmayalım. Ben ortalama kaynamaya başladıktan sonra iki dakika gibi bir süre orta ateşte kaynattım. Karameli önceden hazırlarsanız kıvamını ayarlamak sizin için çok daha kolay olacaktır. Çünkü karamel soğuduktan sonra kıvamının akışkan veya çok katı olduğunu anlayabilirsiniz. Eğer çok akışkansa biraz daha kaynatın, koyu olacaktır. Eğer çok katı kıvamda yaptıysanız da çok az süt ilavesinde bulunabilirsiniz. Kaynayan karameli ocaktan alıyorum, bir kenarda soğumaya bırakıyorum. Kekimiz çok güzel pişti. Fırından çıkartıyorum. Benim fırınımda ortalama otuz sekiz kırk dakika gibi bir sürede çok güzel pişti ama her fırına göre pişme süresi değişir. Lütfen böyle gözünüz fırında olsun. Baktınız ki üzeri çok güzel kızardı. Bir kürdan testi yapın ama otuz beş dakikadan önce fırının kapağını açmayın. Ne olur ne olmaz, çünkü kek eğer iyi pişmediyse sönmesine sebep olacaktır. Şu an çok sıcak ama yumuşaklığını göstermeden de dayanamıyorum. Kekimi bir kenarda bırakıyorum. O güzelce soğusun. Üzerinin süt şerbetini yapmaya başlayalım. Oda ısısında bekletmiş olduğum dört buçuk su bardağı sütü kaseme alıyorum. iki su bardağı krema. Eğer bir paket kremanız varsa ekstradan bir bardak daha süt ilave edebilirsiniz. üç yemek kaşığı dolu olacak şekilde toz şekeri ilave edip güzelce karıştırıyorum. Şerbetimi hazırladım. O da bir kenarda beklesin. Ne zaman ki artık kekiniz tamamen soğudu, o zaman artık şerbetini dökmeye başlayabiliriz. Kontrol ediyorum. Gayet güzel soğumuş. Hafif ılık olabilir, sıkıntı değil ama sakın sıcak olmasın. Kekin her tarafını bir kürdan yardımıyla iyice deliyorum ki sütü üzerine döktüğümüzde güzelce çeksin diye. Kekin her tarafını deldikten sonra üzerine süt şerbetini döküyorum. Bu kısımda özellikle hiç hızlandırma kullanmadım ki üzerine sütü döktüğümde ne kadar hızlı bir şekilde, hatta böyle saniyeler içerisinde çektiğini rahatlıkla görebiliyorsunuzdur. Böyle sünger gibi çektiğini görüyorsunuz artık. Bu kısımdan sonrasını biraz daha hızlandırarak göstereyim ki izlerken sıkılmayın. Eminim ki diğer tariflerimde olduğu gibi bu tarifte de soracaksınız. Krema kullanmasak nasıl olur diye mutlaka yorumlar gelecektir. Bundan eminim. Krema kesinlikle çok güzel bir lezzet veriyor. Eğer yoksa sadece süt kullanabilirsiniz ama lezzet konusunda birazcık eksik kalabilir.
Süt şerbetini döktükten sonra şöyle bir kenarda dursun ve hemen üzerinin kremasını hazırlamaya başlayalım. Bu krema yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz direkt üzerine sosunu gezdirip hemen serviste yapabilirsiniz. Tabii trileçenizi dinlendirdikten sonra. Ben yarım su bardağından bir tık fazla soğuk sütü bir poşet krem şanti ile katılaşana kadar çırptım. Krema sadece görüntüsünün biraz daha düzgün olmasını sağlayacaktır. Yoksa biraz önce de belirttiğim gibi kullanmak zorunda değilsiniz. Kremayı çırptıktan sonra kaseyi ters çevirdiğinizde eğer dökülmüyorsa tamam demektir. Kremadan böyle ortalama bir yemek kaşığı kadar ayıralım. Onu daha sonra üzerinin süslemesi için kullanacağız. Kalanın hepsini trileçemin her tarafına eşit gelecek şekilde sürüyorum. Kenardaki krema kalıntılarını temiz bir peçete yardımıyla sildim ve şimdi dinlenmesi için buzdolabına gönderiyorum. Ortalama iki saat kadar dinlendireceğim. Eğer vaktiniz varsa bir gece öncesinden de hazırlayabilirsiniz. Üzerinin yarısını frambuaz soslu yapmak istiyorum. Bu yüzden iki yüz elli gram ortalama büyük bir çorba kasesi kadar frambuazı küçük bir tencereye aldım. Üzerine üç yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı suyu ilave edip iyice karıştırıyorum ve ocağın altını açıyorum. Kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Sosumuz kaynamaya başladıkça frambuazlar tamamen ezilmiş oluyor ve ortaya böyle muhteşem bir renk çıkıyor. Kaynadıktan sonra ocağın altını kıstım. Birkaç saniye daha karıştırdım, kaynattım ve ocaktan alıyorum. Trileçemi iki farklı sosta yapacağımdan ve birbirine karışmasını istemediğimden dolayı arasına alüminyum folyo ile bir şerit hazırladım. Hemen onu böyle katlayarak hızlı bir şekilde sizlere gösteriyorum ki siz de yaptığınızda belki işinize yarayacak küçük bir fikir olur diye. Fazla kısmını bir makas yardımıyla kestim ve borcamı tam ortalayarak ortasına yerleştirdim. Hemen şunu da belirteyim. Trileçeyi ortalama iki üç saat kadar öncesinde buzdolabında dinlendirmiştim ve karamel sos tamamen soğuk. Frambuaz sosu ise ilk sıcaklığı çıktı. Arada bir iki defa karıştırdım ki e, kabuk tutmasın diye. E, karameli dökmeden önce de mutlaka güzelce bir karıştırın. Ve her ikisini isterseniz tek tek de yapabilirsiniz tabi. Karamelin yarısını kullandım. Hazırladığım frambuaz sosunun hepsini kullandım. Hemen bu aşamada şunu özellikle belirtmek istiyorum ki eğer bu ölçü size fazla gelirse, ki fazla gelecektir diye düşünüyorum. Normalde ben bu tarifi Ramazan ayından önce hazırlamıştım. Kalabalık misafir sofraları için. Ama maalesef koronavirüsünden dolayı artık misafir davetleri veya kalabalık ortamlar mümkün değil. İnşallah tekrar o günleri görmek nasip olur ama eğer ölçü fazla gelirse yarım ölçüde yapabilirsiniz.
Tabii yarım ölçü yaptığınız zaman frambuaz sosunu tam vermiş olduğum şekilde kullanın. Çünkü zaten borcamın yarısına gelecek kadar yeterli geliyor. Karamel sosunu da yine yarısını kullanın. Çünkü ölçüsü biraz fazla. Karameli ayırın. Daha sonra tatlılarınızda, dondurmalarınızda uzun süre ister buzdolabında ister dışarıda muhafaza edebilirsiniz. Hiçbir şekilde bozulmuyor. Ama tabii buzdolabında saklarsanız birazcık daha ömrü uzun olacaktır. Tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz fikirlerinizi, görüşlerinizi yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınız, siz her ne kadar böyle yapmasak da bir şey olmaz diyorsunuz ya, ama benim kanalımın büyüyebilmesi için yorumlarınıza gerçekten çok ihtiyacım var. Bu yüzden lütfen küçük dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bir de beğeni tuşuna basarsanız benden mutlusu olamaz işte. Tabi bu arada kanalıma abone değilseniz de hemen şimdi abone olabilirsiniz. Zil işaretine basarsanız da paylaştığım tarifler anında size bildirim olarak gelecektir. Bu sayede herkesten önce tariflerimi izlemiş olacaksınız. Tabi sadece YouTube'dan değil, Facebook'tan, Instagram'dan, hatta yeni başladığım TikTok'tan da hayalimdeki yemekler olarak takibi alabilirsiniz. Karameli düzgün bir şekilde yaydıktan sonra hani bir kaşık ayırmıştık ya krem şantide, onu çok az süt veya suyla da olabilir. Çok az çırpın, daha akışkan bir hale gelmesini sağlayın. Sıkma poşetine doldurdum. İsterseniz bir buzluk poşeti de olur. Hiç fark etmiyor. Ucunu makasla kestim ve ince şeritler olacak şekilde çizdim. Bir kürdan yardımıyla bir aşağı bir yukarı desenini verdikten sonra yine kenarını bir peçete yardımıyla temizledim. Ve efsane triliçemiz artık dinlenmek için hazır. Buzdolabında bir saat kadar da dinlendirmeniz yeterli olacaktır sosunu döktükten sonra. Önemli olan öncesinde süt şerbetiyle güzelce dinlenmiş olması. Ben şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Ortalama bir saat kadar dinlendirdikten sonra sizler için hemen servise hazırlıyorum. Tatlımı buzdolabından çıkardım. Sizler için hemen servise hazırlıyorum. Bakın ortasındaki folyo rahatlıkla çıkıyor. Eminim ki birçok kişi diyecektir ki folyo sağlığa zararlıdır. Soğuk olan bir şeye temas ettiğinde folyonun hiçbir şekilde zararı yoktur. Bu konuda içiniz rahat olsun. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bir borcamda iki farklı sosta ortaya inanılmaz güzel ve lezzetli bir tarif çıktı. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Triliçemi dilimlere keserken mutlaka her kesikten sonra bıçağın ucunu temizliyorum. Bu sayede bakın hiçbir şekilde krema üste çıkmıyor, kek parçaları yukarıya çıkmıyor. Yani çok düzgün bir şekilde dilimlenmiş oluyor.
Bugüne kadar onlarca kez trileçe yapmış ve birçoğunun tarifini sizlerle paylaşmış biri olarak her biri ayrı bir tecrübe, ayrı bir lezzet ve küçük de olsa değişen malzeme ölçüsüyle farklı soslarla sizlere en iyi ve en yeni tecrübelerimi bu tarifle bir daha aktarmak istedim. Tabii inşallah sıkılmadan izlemişsinizdir. Hemen dilimlenmiş halinde yakından sizlere gösteriyorum. İnanın kıvamı muhteşem. Ne sütü fazla ne de eksik. Böyle tam ayarında bir trileçe oluyor. Evet, İsterseniz tek sosta hazırlayabilirsiniz. Sadece karamel sosta yapacaksanız bu hazırladığımız karamel sos büyük boy borcam için yeterli geliyor. altı tane yumurta kullandık ama kesinlikle yumurta kokmuyor. Eğer iyi çırparsanız asla yumurta kokmaz. Daha önce sekiz yumurtalı olan tarifim de vardı. O da aynı şekilde. Çok iyi çırptığınızda kesinlikle iyi sonuç alırsınız ama unu ilave ettikten sonra çok iyi çırpmayın. O kısımda işte az çırpmanız önemli. Yani kısacası siz videonun başından sonuna kadar verdiğim püf noktalarına eğer uyarsanız işte ortaya bu kadar kalın ve muhteşem bir sonuç çıkmış oluyor. Ben karamelliyi ayrı, frambuazlıyı ayrı seviyorum. Peki ya sizin tercihiniz hangisi? Frambuazlı mı yoksa karamelli mi? Yorum kısmında yazabilirsiniz. Bugün hafif bir tatlı yapmak isterseniz kesinlikle tavsiye ederim. Üstelik yapılışı da çok kolay. Aradaki kremayı yapmak zorunda değilsiniz. Direkt süt şerbetini döktükten sonra sosunu gezdirebilirsiniz. Bu tamamen arzunuza kalmış. Şu kıvamın güzelliğine bakar mısınız? Böyle bir çatal aldığınızda inanın iyi ki yaptım diyeceksiniz. Size şöyle daha da yakından göstereyim. Siz mutlaka izleyin o kısmını, özellikle çatalı batırırken sütün aradan nasıl böyle çıktığını, kıvamını daha da iyi anlamış olacaksınız. Tabii siz izlerken ben de artık yavaş yavaş veda etmek istiyorum. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Tam da işte bu kısımdan bahsediyorum. Allah'a emanet olun.